Sevda Hanım, benim artık dayanacak halim kalmadı.
Ne oldu, hasta mısın?
Hayır, Fikriye Hanım'a artık dayanamıyorum.
Fatoş bak biliyorum yoruldun.
Yo, onunla ilgisi yok. Gerekirse 24 saat de çalışırım ama artık hakaret boyutunda.
Yok canım o kadar da değil.
Fatoş gözü kör olmayasıca. Bu su ılık değil. Ay ilacımı ılık suyla alıyorum dedim sana. Aptal mısın kızım sen?
Yemin ederim su dışarıdaydı. Hatta içine birkaç damla kettle'dan su da ekledim.
Bak şimdi Fatoş'um öyle yapamıyorum falan yok. Hanımın zor günler geçiriyor, yardımcı olacaksın. Hadi bakalım yeni su götür. Hem sen öyle her söylediğine kulak asma. Boş ver.
Peki.
Bütün gün böyle. Şu Fikriye manyağını evden göndermem lazım benim.
Hastalığını da bahane ediyor tabii.
Kızım hasta olmasa ben evimde bir saniye tutar mıyım bu manyağı?
Aşkım sen hasta bakıcısı mısın? Ay yolla bir yere baksınlar.
Nasıl söyleyeyim şimdi Engin'e anneni gönder diye?
Bebeğim sen söylemeyeceksin. Engin gönderecek.
O kıyamaz annesine, hasta. Kadın çok hasta, nasıl kıysın?
Ha kıyacak. Bu adam senin iyi niyetine, anaçlığına vurulmadı herhalde değil mi? Öyle olsa evdeki toz toparlağı bırakmazdı.
Hı. Ben kadını sende tanıdım der hep. Doğru.
İyi işte. Bu sefer o kadını yeniden unutacak. Mahrum bırakacaksın onu kendinden, kılına bile dokundurmayacaksın. Ta ki o cadı annesi bu evden gidene kadar.
Kız sen var ya.
Yani.